Evet arkadaşlar, Oyuntube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün insanlara Brawl Pass alacağım diye kandıracağım ama tabii ki de hesaplarını almayacağım. Bakalım yiyecekler mi? Bakalım inanacaklar mı? Bakacağız. Göreceğiz. İsterseniz hemen videoya geçelim. Şimdi şöyle 10.000 diye bir kulüp var. Hemen şuraya katılalım. Kulübe katıldık. Şöyle 3 kişi var ama bunlar bize yetmez. Zaten şimdi biz bu kulüpten çıkalım. Daha güzel bir kulübe girmemiz lazım. Şöyle daha aktifliği bol. Kız erkek varmış. Eve girdik buraya. Bakalım. Çok kişi var. BFG'yi çağıralım hemen. İsteğimizi kabul edecek mi arkadaşlar?
Wow, so much heat!
Bakalım. Biz buradan yazamadık. İsteyene Brawl Pass isteyen var mı yazacağım arkadaşlar. Brawl Pass
And the burning continues.
isteyen var mı? Arkadaşlar ben bu hesabımdan deneyeyim bence. Çünkü ben burada yazamıyorum. Şöyle baksanıza, burada yazı şey yok. Ben başka bir hesabımdan gireyim. Siz de bekleyin yani beni. Gmail adresi. Evet. Şimdi Namık hesabımdan giriyorum. Neden videoyu durdurdun diye soracaksanız Gmail adresimi görmeyin diye montajındaki bu kulübümden hemen çıkıyorum. Şöyle güzel bir kulübe girelim bence. Brawl Pass diye bir kulüp var mıdır acaba? Şuraya yazalım. Arkadaşlar Brawl Pass. Arkadaşlar bu arada videoya like istemedim. Bu videoya şöyle bir 16 like atabilirsiniz bence. Brawl Pass kulübüne katılalım hemen. Hiç kimse yok hacı. Hacı hiç kimse mi olmaz ya? Durun şuradan katı. Son kalan. Son kalan, son kalan. Hemen şuradan güzel bir kötü bir kupası olanı çağıralım. Tomar 753 alacağız diye bir şaka yapacaktık ama kardeşimiz sohbetini sessiz almış. Kanka sen bir hadi eyvallah, sana bir eyvallah diyebilir miyiz? Kral Surge'ü çağıralım. Onun kupası çok az. Yani bunlar yer ama gerçekten almayacağız tabii ki de. Ya Tuba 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 Tuba. Tuba kabul edecek mi?
Yok, savaşa girdi. Aa, geldim. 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 Merhaba, merhaba, merhaba. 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 Sana Brawl Pass alayım mı? Evet arkadaşlar. Şimdi ama bakın gerçekten almayacağız. İnsanları dolandırmıyoruz. Hesaplarını da almayacağız. Sadece böyle kişilere inanmayın. Böyle o iyi niyet yapıyorum. Onu söyleyeyim. Ben video amaçlı. Bakalım ne yazacak. Oo, mesaj geldi. Nasıl? Öyle sen Brawl istiyor musun yazalım. Öyle. Sen Brawl Pass istiyorsun mu? Arkadaşlar gerçekten almayacağız tabii ki de, bu şaka amaçlı, video amaçlı. Böyle insanlara inanmayın diye yapıyorum. Gerçekten yapmam yani. Çünkü alamayız biz Brawl Pass. O kadar YouTube'dan para gelirimiz yok çünkü o kadar. Ama nasıl alacaksın söyle. Öyle alacağım ben sana play kod vereceğim. Sana play kod vereceğim. Arkadaşlar yani gerçekten alamayız. YouTube'dan para gelirimiz, para aktifleşmemiz olacağı zaman alırız da. Arkadaşlar onun için de şöyle bir abone olun. 1000 abone olmamıza çok var hala ama 45 aboneyiz. Şöyle bir onu yakın zamanda bir 1000 abone yapalım. İstemiyorum, sen dolandırıcısın. Zaten videodaydım. Zaten videodaydım. Bu YouTube'de ben kendim alırım ve yayınlanacak. Böyle insanlara inanma diye böyle insanlar çıkarsa inanma diye yaptım. Bu sadece şaka amaçlı. Sadece şaka amaçlı. Arkadaşlar ilk kurbanımızı yaptık. İnandırmayı başaramadık. Yani zaten böyle insanlara hiç kimse inanmasın.
Kimse de inanmasın zaten. Siz de inanmayın. Böyle insanlar da inanmasın. Çünkü bunların bazıları gerçekten dolandırıcı olabilir. Bazıları böyle video amaçlı şeyler yapabilir. Yani bu yüzden siz sakın yapmayın. Bibi'yi çağırıyoruz takımımıza. Bakalım o zaten bir takımdaymış. Evet. Bak Tuğba. Şimdi Adanalı'yı çağırsak zaten onun Brawl Pass'i var. Beril'i çağıralım. Reddetti. Eray Pro'yu çağıralım. Herkes tek tek çıktı, ne oluyor öyle ya? Arkadaşlar ben birisi benim isteğimi kabul edince geleceğim. Hadi bakalım, siz bekleyin. Beklemede de olun. Şey yapacağız. Neydi onun adı? Son iki kişiye daha böyle şaka yapacağız. Ya bilmiyorum arkadaşlar, bu çocuk da var ya bir de nasıl ya diye soruyor. Şöyle Babalar Kulübü'ne bir katılalım. Tamam, selamun aleyküm. Yok edecek. Şöyle hiç bakın arkadaşlar, Sosisop'i kandırabiliriz burada. Yani bakalım isteğimizi kabul edecekler mi? Hadi artık. Videonun sonunda da bir kulüp açacağım. Ne yapalım arkadaşlar? Bekleyin. Ben bir kişiyi davet edip geliyorum. Onu kandıracağız. Son bir iki kurbanımız var. Hadi bakalım. Siz bekleyin. Bu arada da videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet. Buldum. Brawl Pass isteyen var mı diye soracağım. Brawl Pass isteyen var mı? Arkadaşlar iki kurbanımızı da burada bulduk zaten. Şimdi bakalım inanacaklar mı Brawl Pass alacağıma. İnşallah inanmazlar. Çünkü yani inanmamaları lazım. Böyle insanlar gerçekten karşılarına çıkabilir. Ben şu an video amaçlı yapıyorum. Gerçekte yapmıyorum. Yani gerçekte zaten hiç kimse yapmasın. Bakalım inanacaklar mı? Ben YouTuber'ım. Ben YouTuber'ım. Bunlar inanmazsa zaten videomuzu burada bitireceğiz.
Hadi bakalım arkadaşlar. Yok edici yazacak mı? Yani artık arkadaşlar bir dakika daha duracağız. Yani bu video belki çok iyi olmadı. 2-3 kişiyi kandırdık böyle. 3 kişiyi evet kandırdık arkadaşlar. Bu kulüpten çıkıp kendi kulübümüzü kuracağız. Bakalım adı ne olsun. Sizce ne olsun? Yani inşallah herkes katılır. Oyuntube Oyuntube 1000 Oyuntube 45 arkadaşlar, 45 abone olduğunuz için Oyuntube 45 yaptım. Hadi bakalım, kulübe katılımın kupası şu anlık şöyle bir aşağılarda olsun diyorum. 8000 kupa olanlar değil de bakın bu çok fazla biliyorum. Şöyle 5000 kupa olanlar değil, 3000 kupa olanlar arkadaşlar, 2000 kupa olanlar kulübe gelebilecek. Hatta 1000 kupa olanlar kulübe gelecek. Bunu söyleyeyim. Sonra arttıracağım ben bunu 20.000'e kadar. Kendinize iyi bakın. Videoya 15-20 like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bugün 2-3 kişiyi kandırdık böyle. Sakın inanmayın. Bana 50 abone yapın.